İlk kadın cumhurbaşkanımız kimdir?
Ee, Bilmiyorum.
Ben hiç hatırlamıyorum bayanlardan bu vakite kadar.
Tansu Çiller.
Hiç Cumhurbaşkanı bir kadınımız olmadı bugüne kadar.
Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk Cumhurbaşkanı olmadı kadın. İsterdim yani.
Bugün Cumhurbaşkanlığına bir kadın, bir erkek aday olsa siz oyunuzu kime verirsiniz?
Kadın olmasını ister, isterdim ama erkeğin gelmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Ee, başa yine de bir erkek gelmesinin doğru olduğunu düşünüyorum toplumdan dolayı.
Kadın tercihim olur açıkçası. Çünkü kadınların yönetimde yerinin daha az olduğunu görüyorum. Belki de kadınları denersek daha güzel bir yöntemle ülkeyi yönetebiliriz. Bunu düşünüyorum.
Vallahi karakter önemli benim için. Kim daha karakterliyse ona veririm. Yani ayrım yapmıyorum.
Tabii ki de eğer e, görüşlerime uyuyorsa ya da bizim e, sevdiğimiz, saydığımız kişi ise, olacaksa e, tabii ki de bir kadına vermeyi tercih ederim. E, çünkü e, kadınların daha e, dünyaya daha iyi baktığına inanıyorum ben. Daha anne oldukları için daha farklı, doğru kararlar verebileceklerine inanıyorum.
Ben tabii bayanlardan taraf veririm.
Neden?
Neden ama bayanların hakkını hep geride bırakıyorlar. Onun için ben bayanların da bir söz hakkı olduğunu düşünüyorum yani. Cumhuriyetimiz bize e, bunu verdiyse, Atatürk bize hakkımızı verdiyse her yerde hakkımızı aramamız lazım. O yönden bayanlar hep geride, bir adım gerideyiz.
Siyaset deyince aklınıza kadınlar geliyor mu?
E, çok fazla kadın gelmiyor. Çok fazla görünürde bir kadın göremiyorum. Gördüğümde de hani e, üzülüyorum açıkçası. Çünkü onların da daha iyi yerlerde olmasını istiyorum.
Erkek geliyor.
Tabii ki geliyor şu anda. Ama bir yerde göremiyoruz daha şu anda bir çoğunluğumuz yok.
Daha çok erkek geliyor. Çünkü siyasette daha çok erkeklerin göz önünde olduğunu görüyoruz.
Geliyor. Kadınlar Atatürk'ün dediği gibi yerlerde değil göklerde şahlanacak insanlar.
Sizce kadınlar siyasette hak ettiği yerde mi?
Yerde olduklarını düşünmüyorum. Yine dediğim gibi e, ataerkil bir toplum olduğumuz için daha çok siyaset deyince herkesin aklına erkek geliyor ve o yüzden de bu şekilde ilerleniyor.
Bence şu anda değil daha. Daha yeterince bir söz hakkımız yok.
Maalesef değil. Hiçbir yerde hak ettikleri yerde değiller.
Değil. Maalesef değil.
Hayır, kesinlikle değil.
Sizce kaç tane kadın bakan vardır?
yirmi tane varsa vardır diye düşünüyorum.
Beş tane ya var ya yoktur.
on beş, on, on beş.
İyi bir tahmin yapamayacağım. Ee, yirmi tane vardır.
Kaç tane kadın vali vardır?
üç beş olabilir belki.
Hiç sanmıyorum ama beş parmağın beşini geçmezdir diye düşünüyorum.
Ee, yirmi tane vardır.
Yani çok kısıtlı. yedi sekiz.
O da beşin üstünde değildir sanırım.
Kaç tane kadın milletvekili vardır?
Tane yüz elli tane vardır diye düşünüyorum.
yirminin üstünde belki vardır.
elli altmış tane belki.
O da bir elli vardır.